Merhabalar, Eser'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık ve çok pratik pasta tarifi hazırladım. Tadı ve lezzetiyle herkesin hayran kaldığı bu tarifi nasıl yapmışım? Buyurun hemen başlayalım. Tencerenin içerisine iki yemek kaşığı kakao, beş tepeleme yemek kaşığı nişasta ekliyorum ve çırpma teliyle karıştırıyorum. Ardından üzerine bir litre süt, bir adet yumurtanın sadece sarısı ve bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Tenceremi ocağa almadan önce malzemelerin iyice karışmasına dikkat ediyorum. Malzemelerim güzelce karıştı. Hemen ocakta kaynamaya alıyorum. Muhallebimiz istediğimiz kıvama geldi. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte bir dakika kaynatıp ocaktan aldım. Ardından üzerine kırk gram bitter çikolata ilave ediyorum ve karıştırıyorum. İsterseniz damla çikolata da ilave edebilirsiniz. Tarifimde iki küçük paket cici bebe kullanıyorum. Bebe bisküvilerimi soğuk sütün içerisine batırdıktan sonra borcama diziyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum muhallebinin yarısını döküyorum ve spatula ile düzeltiyorum. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri açıklama bölümüne ekliyor olacağım. Kaçıran arkadaşlarım oradan bakabilirler. Muhallebimi düzelttikten sonra ikinci katı da aynı şekilde diziyorum. Ve kalan muhallebimi de bisküvilerin üzerine döktükten sonra spatula ile düzeltiyorum. Pastamız artık hazır. Öncelikle oda ısısında ılımasını bekledim. Ardından dolapta soğuyana kadar iki saat dinlendireceğim. Pastam iki saat dinlendikten sonra üzerine kakao eliyorum. Ve son olarak çikolata rendeliyorum. Kakao tamamen isteğe bağlı. Üzerini sadece çikolata rendesiyle de süsleyebilirsiniz. Bisküvili pastam artık hazır. Hemen dilimlere ayırıp sizlerle kıvamını paylaşmak istiyorum. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden takip ediyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Yine aynı şekilde tarifimle ilgili kafanıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmından bana belirtebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi pastam artık hazır. Hemen sizlerle kıvamını, iç dokusunu paylaşmak istiyorum. Yumuşacık dondurma kıvamında bir pasta oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve sayfama abone olarak destek vermeyi unutmayın lütfen. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.